Nereye? İmdat! Koş, koş, koş! Yardım edin! İmdat! Yaklaşma! Oo, oh, çok korktum. Hadi, yapma! Bak, yoksa başına daha kötü şeyler gelir. Yaklaşma dedim. Ne oluyor burada? Ne oluyor, ne oluyor? Sana ne? İmdat, ben bu. Kaçıyorlar. Kaçıyorlar bir şey yapsanıza. Polisi arasanıza. Şikayet edeceğim onları. Ha. Kahramanlık buraya kadar yani. Öyle kaçsınlar. Nasıl bir yere geldim ya? Nasıl insanlarsınız siz? Sen böyle mi teşekkür ediyorsun? Arkadaşlarınla kumpas kurduğun için bile teşekkür mü bekliyorsun? Arkadaşlarımla mı? Biraz paranoyaksın galiba. Paranoyak. Öyle mi? İki dakika önce bu dağ başında serserilerin saldırısına uğradım ben. Şimdi de serserilerin ağa babası kaçmalarına izin verdi. Ama ben paranoyam. öyle mi? Serserilerin ağa babası mı? Bu serseriler mi benim arkadaşım? Ben sana yardım ettiğimi zannediyordum. Ya siz İstanbullular çok yardım seversiniz gerçekten. Siz her nereliyseniz pek tatlı değilsiniz. İyi misin? Yaklaşma. Ne halin varsa gör. Kaybolmuşsun, belli. Nereye gidiyorsun? Sana ne? Yardım etmeye çalışıyorum sana. İstemiyorum yardım falan. İnat etme. Bak, orman bölgesi. Yaklaşma. Allah'ım, sabır ya. Yaklaşma dedim. Bak, buradan araba, taksi, dolmuş falan geçmez. Hiçbir şey bulamazsın. Birkaç kilometre ötede mangal yerleri başlar. Eğer şanslıysan sabahın köründe birkaç tane mangalcı bulursun ancak. Ya sen hiç susmaz mısın? Ya sen hiç laftan anlamaz mısın? Bak. Son kez soruyorum. Nereye gidiyorsun? Allah'ın cezası Kozan çiftliğine, tamam mı? Yanlış yöne gidiyorsun, yanlış yöne. Ya sana yol soran mı var? Hadi uzatma artık. Atla gel götüreyim seni. Ya derdin ne? Artist misin sen? Ne istiyorsun benden? Yardım istemiyorum ben. Ya bu şekilde bulamazsın evi. Atla diyorum. Ya sen manyak mısın? Deli misin sen? Senden yardım isteyen mi var? <laughs> ah! Ah! Ne yapıyorsun ya manyak, ne yapıyorsun? Yardım edin! Dur ya dur şu arabayı! Ya yardım edin! Yalan cezası kozan çiftliğine gidiyoruz işte. Ruh hastasın! E, i̇nmek istiyorum Burak! Hasta sen? Neden bırakmıyorsun beni? Bırak! Ya nasıl bir yere geldik biz böyle? Ne oluyor Hafize? Yiğit Bey'in arabası bu. Yanında da biri var ama... Neredeyiz manyak mısın? Söylesene bir şey. Ne oluyor? Yavaş! Yavaş sana! Manyak mısın? Nesin sen? Oha! Ne yapıyorsun sen ya? Mahkemeye vereceğim seni. Kaçırdın beni böyle dağ başına. Allah Elmas Allah'ın cezası Kozan çiftliğine hoş geldin.